Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle beraber Mountain Goat Mountain oynayacağız. Dağ keçisi bir oyun. Yani dağ keçisi dağ diye bir oyun. Yeni çıktı herhalde arkadaşlar, tam bakmadım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir keçi var. Ve sağ sol ve ön hareketi yaparak oynuyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Keçimiz şu an acıktı. Evet. Ama bence biraz saçma ve zor. Ama kasıp duruyor. Ve geberdi. Neyse. Tekrardan başlayalım. Evet. Şurada bir para var. Onu alalım. Hadi be. Abi çok saçma değil mi? Bence saçma. Ama zor da. Arkadaşlar keçiyi değiştirebiliyorsunuz. Ve ona göre yer geliyor. Evet. yirmi. Yanlışlıkla suya girdik ve öldük. Neyse arkadaşlar. Çıkalım. Neymiş? Bununla oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi. Hadi ya. Devam et. Güzel değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel bir oyun. Yorumlarda belirtin. Hayır ya. Neyse. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar keçiler. Teker teker keçileri göstereyim. Buna göre, keçilere göre yerler var. Böyle bir oyun arkadaşlar. Seçiyorsunuz. Bir dakika. Çıkalım.
Ayarlara girelim. İşte gördüğünüz gibi ayarlarda bunlar var. Arkadaşlar bir, ta- bir tane daha oynayalım ve hemen videoyu kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi biraz zor. Ama yanlış bir hareket ölmeye mal oluyor. Neyse arkadaşlar, başka videolarda, başka oyun videolarında görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.